Sizinle birlikte gördüğünüz gibi bugün Tantuni Spor maçı var. Ben Dramik on dokuz. Bergman, Maleceri, biraz gol kralı Lionel Messi, Lionel Messi topu ağlarda. Mükemmel bir rol attı Tantuni Spor Messi. Ay topu alamıyorum. Hadi ver be. Salla attı. Verdi. Uf uf. Bandırmak. Uf uf uf. Uf arkadaşlar inanılmaz daha kaleci. Haydi atalım golü. Uf. Direkten dışarı çıktı. Altan. Haydi bakalım. Uf, Lionel Messi kale. Hadi gidelim. Kimse yok ve vurdu. Oğlum ne biçim bir şey bu adam. Oğlum golleri muhteşem ama adam golü vuramıyor. Sen kimsin? Ay yakalayacağım seni. Buraya. Yakalayamadım. Şimdi yakaladım. Aha yakaladım. Bu Mbappe. Mbappe, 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 Mbappe. Hoppa, yedik seni. Bu kadar basit. Uf ya niye oluyor en sonunda ya? Oo, oo. Mükemmel çalım attı adam ama bizde daha güzel çalım var. Ronaldo, oy yo, oh yeah. Uf, Mbappe, Mbappe, hadi bekliyoruz golü senden. Hadi Mbappe, Mbappe. Uf, adamdan döndü. Ronaldo senden. Mbappe, böyle Mbappe. Oğlum çok yaklaştık ha arkadaşlar, çok yaklaştık gole. Arkadaşlar bu videoyu üç saat sürdüreceğim ama sakın altı saat yapamam arkadaşlar. Biraz zor yükleniyor mobizinden arkadaşlar ama olsun. Sonuçta biz video çekeriz. Arkadaşlarımızı sevindirerek yapmak istiyoruz o yüzden. Yani abone önemli değil. Sizin sevilmeniz önemli arkadaşlar. Yani sizin ne istediğiniz olması. Ama arkadaşlar ders çalışmayı da unutmayın. Hmm.
Dur dur. Ya niye topu atıyorsun? Arkadaşım niye oraya atıyorsun topu? Ben alsam ya ben almayacağım. Belki ben almayacağım. Vallahi bu adamlar salak ya. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Şu of oh, hocam penaltı olacak ya. Penaltı penaltı. Bak penaltı oldu. Oğlum adama bir tane sarı kart ya da serbest vuruş versen ne olacak? Amca. Hadi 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 hadi. Hayır hayır. O Oğlum şu oyuncuları vallahi ben satacağım. Muhammed Salah gidiyor. Pozisyonu çok iyi ama golleri yok. Aa bak bak bu ne? Bak ben hep da hiç gol atamıyor. Adam bu hiç gol atamıyor. Uf arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dört dakika olmuş, boş verin. altı dakika asla olmaz. Oha bir serbest vuruş. Biz bir şey yapmadı ha. Ya bir oğlum biz bir şey yapmadık. Kendisi düşürdü, kendisi düştü. İstersen bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geçsin geçsin geçsin. Şöyle geçsin geçsin. Bak. Offside bence. Offside olsun. Bakın arkadaşlar. Vurdu. Offside kesin bence. Oğlum. Kimseden top alamazsın sen. Sen kimsin de top alıyorsun o? Hayır hayır alma. Hayır alma. Hayır. Oh kale boş. Kale boş. Kale boş. Oh oh oh. Oh salla Muhammed Salah. Hayır. Hayır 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 hayır. Oh Ronaldo kaçırdı. Ronaldo kaçırdı. Hadi Kylian Mbappe. Hayır yine kaçırdı. Ha, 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 ha. Ne oluyor? Ronaldo sana ne oluyor? Sana Müller. Ay Müller yok ya. Müller diyorum. Oh kaleci tutacak bak. Hadi kafa. Hadi hadi hadi. Ya oğlum ne biçim takım bu? İki sıfır. İkinci yarı arkadaşlar bitti ve kayıtımız da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize bay bay.